Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Büyüklerimiz bize bu soruyu zaman zaman yöneltirdi. Ve şunu da söylerlerdi. Derlerdi ki bu soruyu zaman zaman kendinize de sormayı ihmal etmeyin. Evet, büyüklerimizin her sözünde hikmet var. O hikmetli sözlerden birisi de şuydu. Bu dünyayı tarif ederken bu dünyayı iki kapılı hana benzetirlerdi. Evet, iki kapılı handı bu dünya. Nihayetinde handı yani. Ve biz de yolcuyduk. Şöyle yolculuk yaparken geldik, bu hana konduk. Burada bir müddet kalacağız. Ondan sonra buradan diğer kapıdan çıkıp gideceğiz. Yani bizler ebedi alem yolcusuyuz arkadaşlar. Bu sebeple hiçbir zaman unutmuyoruz ki bu dünya bizim için bir han mesabesindedir. Ama bu dünyaya değer ve kıymet vermeyi de biliriz biz Müslümanlar. Evet, bu dünya bizim için değerlidir. Çünkü bu dünyadan biz ebedi alemi kazanıyoruz. Yani bu dünyada yapmış olduğumuz çalışmalar sebebiyle biz ebedi alemi kazanıyoruz. Bir insan bu dünyada Allah'ın emrettiği gibi yaşarsa hem dünyada mutluluk, huzur onu bekliyor, hem de ahirette ebedi güzelliklere ulaşması da mümkün oluyor. Bu sebeple Müslüman bu dünyaya da bu gözle bakar. Bu dünyada çalışmasını bu gözle yapar. Yani dostlar, bu dünyaya da önem veririz. Allah'ın emrettiği gibi bu dünyada yaşarsak ahirette bizi mutluluk bekliyor. Yok eğer Allah'ın emrettiği gibi yaşamazsak ahirette hiç de rahat edemeyeceğiz. Bunu biliriz. Bir şey daha, değerli dostlar, bu hayatı Allah'ın emrettiği ölçülerde yaşamak bize aynı zamanda huzur verir. Bir Müslüman Allah'ın emrettiği ibadetleri yerine getirdiği zaman gönlü tarifi imkansız bir huzurla dolar. Böyle rahat, huzurlu bir hayat sürer. Aynı zamanda böyle bir insan Çevresine mutluluk dağıtır. Ailesinde huzur bulur. Etrafına daima hani enerji diyorlar ya yeni tabirle, böyle pozitif enerji verir, devamlı güzellikler saçar etrafına. Bu ibadetleri yerine getirdiği için. Bir başka yönden baktığımızda bu kul Allah'ın emrettiklerini yapmakla birlikte Mevla Teala Hazretlerinin de kontrolüne girmiş olur. Onun emrini yerine getirmekle birlikte Allah ona her türlü kapıyı açar, kazancına bereket verir, içini huzurla doldurur. Diğer insanların başaramayacağı şeyleri Allah bu kuluna başarttırır bu dünyada. Şimdi bu insan ne yaptı? Allah'ın emrettiği ibadetlerini yerine getirdi ve bu dünyada, yani yalan dünya dediğimiz geçici ve göçücü alem olan bu dünyada kazançları bu, elde ettikleri bu. Bir de bunun ahireti var. Ya ahirette ya ücretlerin karşılıklarının ödendiği o güzel yerde, ya insanın yapmış olduğu en ufak iyiliğin bile kaybolmadığı, karşılığının verileceği o muhteşem yerde bu insan ne olacak? Nasıl bir güzellikle karşılaşacak? Bir hadisi kutsi var. Peygamber Efendimiz Allahu Azimuşşan'ın şu sözlerini bize aktarıyor. Buyuruyor ki Rabbimiz, güzel kullarıma, bu dünyada iman ve salih amelle yaşayan kullarıma ben öyle nimetler hazırladım ki o nimetleri hiçbir göz görmedi, hiçbir kulak işitmedi, hiçbir insanın hayalinden bile geçmedi. Bu kadar muhteşem, bu kadar güzel nimetleri o kulum için hazırladım diyor Allah Celle Celaluhu. Şimdi değerli arkadaşlar, bu dünyadaki güzelliği gördük. Ahiretteki güzellikten de haberdar olduk. O zaman Allah'ın emrettiği gibi yaşarken aynı zamanda elimizi açıp bize öğretilen Bakara suresinde geçen şu duayı da yapıyoruz. Neydi o dua? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ya Rabbi, bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi cehennemin ateşinden koru. Dünyada güzellik istedik Allah'tan. Mevla Teala Hazretleri o gönül huzuruyla, başarıyla, bereketle o dünyadaki güzellikleri bize lütfediyor, ikram ediyor. Ahirette de güzellik istiyoruz Allah'ımızdan. Mevla Teala Hazretleri hiç gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kimsenin aklından, hayalinden geçmeyecek kadar güzel nimetleri bize hazırladığını söylüyor.
Bu dua öyle mübarek bir dua ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu duayı çok yaparmış. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın bize aktardığı bilgi bu. Peygamber Efendimiz dualarında bu ayeti çok okur, bu duayı çok fazla yaparmış. Niçin? Çünkü dünyada da güzellik, ahirette de güzellik istemek demek ne demek? Dünya da mamur olacak, ahiretin de mamur olacak. Bu dua kabul edildiği takdirde. Biz zaten dünyada da Allah'ın emrettiği gibi yaşama gayretiyle çalışan bir kuluz. Ahirette de Allahu Azimüşşan'ın rızasını elde etmeye gayret eden bir kuluz. Dünyada da bize isteğimiz, ahirette de isteğimiz verilirse daha ne istiyoruz biz? Bu ayeti kerime, bu dua Fatiha ile birlikte en çok okuduğumuz dualardan birisi. Bunları hem namazın içinde okuyoruz. Yani selam vermeden önce bu duayı da okuyoruz biliyorsunuz. Hem de namazın dışında elimizi açtığımız zaman okuduğumuz duaların içinde bunu da zikrediyoruz. Kısa, ezberlenmesi kolay, zaten birçoğumuzun ezbere bildiği ama tekrar etmekte belki de ihmal ettiğimiz bir duayı bu akşam yeniden hatırlamış olduk. Bu duanın bize neler kazandığını da yeniden hatırlamış olduk. Vesselam. Rabbim kabul eylesin. Esselamu Aleyküm.